Mahmut Övür. Sürpriz aday Abdullah Gül mü? Seçime bir yıldan az süre kaldı ama hala altılı masanın adayı belli değil. Hala o mu olacak, bu mu olacak tartışması sürüyor. Gerekçeleri de hazır, isim açıklanırsa yıpranır ya da ismin açıklanmasıyla gündem değişir. Her iki gerekçe de gerçekçi bulunmuyor. Bulunmuyor çünkü işin içinde başka bir hesap var. O hesabın bir ucunda Ekrem İmamoğlu, diğer ucunda da Abdullah Gül'ün olduğu söyleniyor. Bu iki isim de henüz devreden çıkmış değil. Ama asıl ilginç olan unutulduğu sanılan Gül isminin ara ara ısıtılması. Bırakın birilerini, bizzat Gül'ün kendisi bunu çok istiyor ki arada bir siyasi piyasaya çıkıp konuşuyor. Öyle olmasaydı dünya Rusya-Ukrayna savaşının Tayvan'daki siyasi gerilimin nelere yol açacağını kara kara düşünürken eski dindar bir cumhurbaşkanına 28 Şubat ruhuyla şu soru sorulmazdı. Dinin siyasette araçsallaştırılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? O da duayen bir siyasetçi olarak şu cevabı vermezdi. Partinizi bir din partisi gibi sunmaya başlarsanız bütün bu yanlışlıklar, noksanlıklar sonunda dine atfedilir. Bu çok tehlikeli bir durum. Bunu söyleyen eşi başörtülü diye Cumhurbaşkanı olması istenmeyen biri. Dahası o söyleşide muhalefetin sığındığı en büyük argüman olan ekonomi ve liyakat gibi kendilerinin hiçbir koşulda uymadığı bir gündemi ballandıra ballandıra anlatıyor ama nedense dünyaya nefes aldıran tahıl koridoruna hiç değinmiyor. Eski bir Dışişleri Bakanı'nın dış politika hamlelerini ve diğer gelişmeleri görmezden gelmesi makul mü? Bunun bir tek nedeni olabilir, muhalefete CHP diliyle mesaj vermek. Anlaşılan o ki Gül yeniden aday olmanın hesabı içinde. Birçok insan CHP bu kadar Kılıçdaroğlu'nun adaylığına hazırlanmışken Gül'ün adaylığını kabul etmez dese de masadan karar çıkınca yapacakları fazla bir şey yok. Bu konuda Gül'le Kılıçdaroğlu arasında mekik dokuyan bir isimden de söz ediliyor. Eski Bakan Ertuğrul Günay. Kulislerde Günay'ın da içinde olduğu bir ekibin Gül'ün Cumhurbaşkanı adayı olması için ciddi bir PR çalışması yaptığı söyleniyor. Bugüne kadar 6+7'li masanın bir isim açıklamamasının nedeni de bu ihtimal. Son dakika açıklanacak ve siyasiler mecburen masanın verdiği karara uyacak. Halk uyar mı? Halkın uyacağından ve tepkiye yol açmayacağından emin olsalar şimdiden açıklarlar. Çelebi'nin tokat gibi cevabı. Siyasette derin bir yarılma yaşanıyor. Son günlerde bu açıdan çok sert bir tartışma ve itibarsızlaştırmaya tanık olduk. Bunun son örneğini CHP'den istifa edip Memleket Partisi'ne geçen, orada da aradığını bulamayıp ayrılan İzmir Milletvekili eski subay Mehmet Ali Çelebi yaşıyor. Çelebi'nin bir partiye geçip geçmesi tartışılıyor ama mesele o değil. Bazılarını çıldırtan asıl mesele ulusalcı Çelebi'nin Başkan Erdoğan'a ve Cumhur İttifakı'na ilişkin söyledikleri. En çarpıcısı da şu.
Çabuk unutanlara önemli bir hatırlatma. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan 15 Temmuz'da direnmese ben dahil kumpaslarda yargılanan istisnasız herkes, ölüm listelerindeki Türkiye'nin binlerce önemli ismi bugün hayatta olmayacaktı, hepimiz katledilmiştik. Birkaç yıl önce yine bir asker olan Ali Türkşen'e NTV'deki bir programda Başkan Erdoğan'ın FETÖ'ye karşı mücadelesi sayesinde dışarıdasınız dediğimde çılgına dönmüştü. Biraz geç oldu ama ona en iyi cevabı Çelebi verdi. Linç konusunda ustalaşan bir mahalleye karşı böyle bir cevap vermek yürek ister, tebrik ediyorum. Mahmut Övür.
Melih Altınok. Bugün yine ne kadar da laiksiniz Abdullah Bey. Gazetesine konuşan 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, din, siyasetin dışında olmalı demiş. Kime dediğini anlamadım. Zira Gül, Türkiye'nin yakın tarihinde dini referanslarla siyaset yapan sembol isimlerdendir. Ortada gizli saklı bir durum da yok. Ben çocuktum. O milli görüşün liderliğini almak için Erbakan'la yarışıyordu. Muhalefetin 2008 Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi Gül'ün adaylığına laikliğe tehdit bir siyasi profil olduğunu söyleyerek karşı çıktığını, Cumhuriyet mitingleri düzenlediğini de hepimiz hatırlıyoruz. Daha neler neler. Gül zamanla değişmiş, radikal görüşleri makulleşmiş. İngiltere'ye gide gele liyakat nişanları ala ala Hanya'yı Konya'yı anlamış diyebiliriz. Bense 1995'te Guardian'a bu cumhuriyet döneminin sonudur. Ankara nüfusunun %60'ı gecekondularda yaşıyorsa, laik sistem iflas etmiş demektir ve biz kesinlikle onu değiştirmek istiyoruz diyen Gül'ün kafasına saksı düşmüş gibi. Farklı bir dil konuşmaya başlamasını daha ani bir şoka bağlıyorum. Eşi Hayrun İsa Gül'ün kocası ikinci kez Cumhurbaşkanı adayı gösterilmeyince daha önce bu makamı altın tepsi içinde Gül'e sunan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı yaptığı intifada çağrılarını unuttuk mu? Gül'ün daha düne kadar paranoyak bulduğu çevrelerin laiklik elden gidiyor söylemine sarılacak kadar çıtayı düşürmesinin ikinci kez Cumhurbaşkanı adayı yapılmaması üzerine gelişen travmatik bir süreç olduğu ortada. Eskiden ne kadar samimiydi. Dava arkadaşları söylesin ama bence şu an yaptığı şey yine takiye ve işi hiç kolay değil. Cumhurbaşkanı adayı olmak için çırpındığı Millet İttifakı'nın CHP'li seçmenine şirinlikler yapayım derken her kalıba girecek kadar akışkan olduğunu, arkasından sürükleme iddiasında olduğu eski tabanının gözüne sokuyor. Üstelik alt etmek zorunda olduğu rakipleri de en az kendisi kadar esnek. Mesela Sivas katliamında dumandan boğuluvermişler canım derken bugün niye cami yapılıyor anlamıyorum yani konulu videolar çeken Millet İttifakı'nın hacı amca kostümlüsü, Biden'ın okyanus ötesi iktidar vaadinden pay kapmak için sıraya giren kendileri değilmiş gibi ılımlı İslamcı takılan, ihtirasları boylarından büyük Ediyle Büdü'yü de unutmamak lazım tabii. Bu arada Gül eli değmişken yöneticiliğini yaptığı İslam Bankası da laikliğe aykırı mı? Din ve bankacılık işleri de birbirinden ayrılmalı mı gibi konulara ılımlı İslamcı gazetesinde açıklık getirirse seviniriz. Zira sizi tanıdıkça hiç tanımadığımızı anlıyoruz. Renginizi anlamakta güçlük çekiyoruz.
Bakan Nebati bu akşam sebep sonuçta. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bu akşam A Haber'de sebep sonuçta konuğum olacak. Tartışılan tüm konuları merak ettiklerimi kendisine soracağım. Saat 21'de hepinizi ekran başına bekliyoruz. Bütün düğmelere aynı anda basıyorlar. Bir adam İzmir'den yola çıkıp Eskişehir'e geliyor. Oradan Ankara'ya geçip gün içinde 3 ayrı cemevine provokatif saldırılar düzenliyor. Sandalye fırlatıp camlarını kırıyor vesaire. Üstelik çıldırmak için Muharrem ayının ilk gününü seçiyor. Evet, bu bir çılgınlık. Zaten tutuklanan saldırganı savunmak için de akli dengesi yerinde değilmiş iddiası dillendiriliyor. Böylesine kör kör parmağım gözüne bir provokasyona alet olmak akıllı insanın işi değil zaten. Ne var ki bu tanıdık savunma. Ortada organize bir faaliyet olduğu şüphesini ortadan kaldırmıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da savcıların titizlikle üzerinde durması gereken bu garipliği dün şu sözlerle tarif ediyordu. Bulunduğu illerde değil, Ankara'da bu saldırıyı yapabilme planı ve bütün bunlarla birlikte oluşturulmak istenen bir provokasyon var. Ben 6 yıldır İçişleri Bakanlığı yapıyorum. Bu tip olaylarda kendisini hep deliliğe veren ortaya çıkıyor. 10 yıldır Ankara'da yaşıyorum ama bu 3 adrese bir saatte gidemem. Nasıl oluyor da bu İzmir'den Eskişehir'e geçiyor ve Ankara'ya geçip bunu yapıyor? Bu eski Türkiye'nin ayak izleri. Yargı bir tutuklama, iki de ev hapsi kararı verdi. Bu soruşturmanın bittiği anlamına gelmiyor. Soruşturma devam ediyor ve biz buradaki çapağı bulacağız. Tek mevzu bu değil. Kimi bölge illerinde Kürtçe şarkı söylenecek gerekçesiyle konserlerin, etkinliklerin iptal edildiği haberleri geliyor. İddialar ne kadar doğruyu yansıtıyor ve yaygın bir soruna işaret ediyor bilmiyoruz. Ama güçlü bir itiraz gelmediğine göre bu yasak kararların altında imzası olan bürokratlara tane tane sormak hakkımız. Türkiye bugünleri Erdoğan'ın cesur reformlarıyla geride bırakmadı mı? Çok az demokraside göreceğimiz şekilde devletin 7/24 Kürtçe yayın yapan kanalı yok mu? Lehçeleri devlet okullarında seçmeli ders olan Kürtçeden tahrik mi oluyorsunuz, yoksa halkın bir kesimi tahrik olsun mu istiyorsunuz? Ekonomik sıkıntıların artmasıyla şişen ırkçılık da es geçilmiyor. Yabancı düşmanlığı potansiyeli yalnızca tehcir vaadiyle kurulan faşist partilerin değil, muhalefetteki merkez partilerin de gözünü kamaştırıyor. Sosyal medyada üzerimize yabancı düşmanlığına güzellemeler yapan röportajlar, açıklamalar boca ediliyor. Ne yazık ki bu tehlikeli propaganda sonuç da veriyor. Görmüyor musunuz, tam da turizm sezonunun ortasında esmer tenli misafirlerimiz sokakta tacizlere maruz kalıyorlar. Ve derken gençler, KPSS sınavına dair şaibe iddiaları gündemin ilk maddesi. Sınavda çıkan 20 sorunun daha önce bir yayın evinin hazırlık kitabında yer alması üzerine başlayan soruşturma sürüyor. Cumhurbaşkanı iddialar karşısında çok hızlı ve sert tepki gösterdi. Bir şey yok diyen ÖSYM Başkanı'nı görevden aldı. Yayın evi de polis tarafından basıldı. Organize işler mi yoksa yayın evinin söylediği gibi tesadüf mü göreceğiz. Ama sonuçta sınav iptal edilmiş oldu. Hayata atılmaya hazırlanan ancak sabah akşam umutsuzluk pompalanan gençlerin içine kurt düşürmeyi başardılar.
Doğru, 15 Temmuz sonrası FETÖ'nün büyük oranda tasfiye edilmesiyle etkinleşen devlet aygıtı artık bu tarz provokasyonlar karşısında bürokrasinin ağına takılmadan daha hızlı refleks gösteriyor. Bu sevindirici. Ancak halkın yönetimini belirleyeceği seçimler öncesi kripto unsurların süreci siyaset dışı bel altı yöntemlerle sabote etmeye çalıştığı açık. Vatandaşlar olarak panikle her düğmeye aynı anda basıp irademizi manipüle etmeye, seçimlere gölge düşürmeye çalışanlara karşı uyanık kalmalıyız. Melih Altınok.